Evet arkadaşlar, aracımız Doblo 1.9 JTD. Bugün sizinle triger kayışını takmasını ve trigerin sentelerini paylaşmak istiyorum. Öncelikle diyeceksin usta eski kayış takıyorsun. Araca 10.000 kilometre önce triger değiştiği için müşterinin isteği üzerine trigerini değiştirmedik. Biz de eski trigerini aynı şekilde tekrar geri takacağız. 10.000 kilometre önce takılmış. Şimdi ustacığım şöyle yaklaştır. Öncelikle şurada bir sent işaretimiz var. Yeni yağ pompasının üzerine bu çentik gelmeyebilir. Bunu ben işaretlemiştim. Yağ pompasını değiştirdiğimizden dolayı. Buraya gelecek. Bunu takıyoruz. Sonra bunu buradan geçirdikten sonra bu şekilde kayışımızı geçirip eksantriğin de yine bu şekilde burada şuradaki işarete gelecek şekilde burada zaten kanalı var. Burada aynı şekilde oraya gelecek şekilde ayarlıyoruz. Yani eksantriğin sentesini. Sonra buradan getirip kayışımızı, pompa common rail pompa, ben yine ayar şey yapmıştım. Burada yine işareti var. Ama siz bunu istediğiniz yere takabilirsiniz. Problem yok. Bunu da tekrar yerine getirdikten sonra şöyle geçireceğiz. Evet. Kayışımız şu anda yerine oturmuş vaziyette. Şimdi ben bunun gergi olayını da göstereceğim, paylaşacağım sizinle. Şimdi usta şöyle yaklaştır. Tornavidanın ucuyla şurada yeri var bak burada arkadaşlar. Buraya şu şekilde şuradan geliyoruz. Buradan böyle gelip geldikten sonra şöyle göstereyim ben. Şu işaret geliyor. Geliyor, geliyor. Şuradaki yuvarlak işareti geliyor. Orijinali böyle. Yeni sıfır kayış takarsak böyle ama kayış kullandığı için biz bunu bir tık daha biraz yukarı alıyoruz. Çünkü kayışın yıpranma ve gerginlik payı var. Sonra sıktıktan sonra sentemiz zaten yerinde oluyor. Bir iki turda motor çeviriyoruz. Sonra kapaklarını kapatıyoruz. Biz yine bir tur çevirelim motoru. Tekrar bir daha göstereyim. Krankın sentesi buraya gelecek. Eksantriğin sentesi buraya gelecek. Pompa common rail ama siz istediğiniz yere takabilirsiniz. Buraya gelecek. Bu şekilde yaptıktan sonra bir tur döndürüyoruz. Bir tur döndürüp ondan sonra motoru